Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Anneyle oynuyoruz. Şarkıları al tut. Yağdır topa yağdır. Sığırım olmadan yağdır. Evedir, altın evedir. Ve niye öyle görünüyor? Gel lan buraya çöp. Hadi, hadi, tamam. Öldüreceğim seni lan oğlum. İyi adamla yağda ok da varmış. Oo, iyi deri set var mı? İyi adam değil mi? Altı set oldu. Tırıt var mı? Yok. Buraya yağ koyam. Yemeklerimi koyam. Tamam. Ne? Sarıya tutam. Ya ben ne bekliyorum? Yok, birinci bölüm. Aynen birinci bölüm. Birinci bölümden hoş geldiniz. Tam chat. Biyomda ay biyom mu? Orada chat vardı ben. Dedi mi? Var. Atın nasıl aldım o ya? Ne döner ayakta değildi. Tamam. İyi, iyi gidiyoruz. Bayağı iyi gidiyoruz. Ve burada labirent var. Labirenti biz atarız öyle yapa ve denir ve uuu elma at. Tat tırıt. Burada da chat var. Oo, burada iki tane var. Oo, oo. Elma tırıt yapabilir ve demir set oldu. Da. Bir şey almamıştım. Demir baltamı al. Ben buraya direkt bütün eşyalarımı koyayım. Seni koy, seni, seni. Aa, seni koy. Sonra seni, seni. Tamam. Ne alabilirim? Yemek alabilirim. Tamam. Atayı hemen iniyoruz. Tamam.
Yemek yiyeyim. Tamam. Bir elma yapalım. Ortada adam var mı? Yok. İnşallah yok. İyi. Nasıl canım burada? Dağdaydı ama. Ne? Dağda bir set oluyordu. Şimdi. Dağda yok. Aynı set giden. Hayır. Ee, ah, tamam. Seni buldum. Bir tane daha diamond buldum. Demir tat hiç mi yok? Adamım saldıracak. Ya ya da dediğimde ben tatayım adamla. Ya arkadaşlar. Ölmek istemiyorum. Belki adam hilecidir nedir? Şeydir yani. Nerede hilecidir yani? Niye? Sen bir alet. Ha tamam. Ha tamam ya. Tattılar. Ben oradan bir deneyeyim. İki tane adam. İkisi de bana sor. Ben bir. Tamam ya, ayrı bir set oldum. Tohum da oldu. Tamam ya, ayrı set oldum. Full. Tamam ya, bayağı iyi. Meddeti karısı da bayağı iyi olur. Meddet şimdi buradan bir yere ölecek biliyorum. İyi oldu ya yakınlarda olmam. Ev, eve de direkt gidin yani. Oo. Adam var. Adam. Tatayım ben. Yemek yiyeyim. Burada nasıl?
Meddeti tatlı işte kalmış iki dakika. Ben ölürsem deliririm yani de aynı set hem. Hem öyleyim. Ölürsem deliririm. Alamayacağım. Zaten hayranım yani. Aynı set. Tamam. Adamlar beni dövmesin, bir dakika kaldı. Adam burada. Adamı öldürür de kolay. Ama adam, ama adam yani hilesi olabilir. Adam da öyle dediğim. kırk dakika kaldı Mehdet'in batmasına. Tam. Da yarım oldu, atabiliyor muyum? Aldım okum. Ya ben okum odaya gitti ve bayağı iyiyim yani timdirit. Hadi. Tamam, atlıyorum Mehdet. Ölüm hanım. Niye öyle oldu? Tut. Tut. Hep öyle bir sorun tutuyor yani. Anlamıyorum ya. Öldürdüm adamı. Ve ben de dandım. Okla öldürdüm adamı. Bayağı iyi öldürdüm be. Ok bayağı işe yaradı. Ben öldürdüm adamı. Evet arkadaşlar. Devam etmek çekemiyorum yine. Nedense. Olmamış. O adamı öldürdüm. O adamı öldürdüm. Neyse. Adam yani. Adamı okla öldürdüm. İyiydi ya. Ve oyunu da dandım.
Oyunu to back with up otuz oyunu da dandı. Neyse ya. Hadi bye bye. Abone olmayı unutmayın.